Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konular. Haydi bakalım yardırmaya başlıyoruz. İlk olarak Rusya Avrupa'nın başını ağrıtmaya devam ediyor. Avrupa'nın başı öyle bir ağrıyacak ki çok sıkıntılı günler Avrupa'yı ama öncelikle Baltık ülkelerini bekliyor. Ne oluyor? Ne bitiyor? Bilal Feyza araştırdı. Bilal Feyza dünyadaki sıcak gelişmeleri sizler için araştırdı. Haydi bakalım anlatmaya başlıyoruz. Bodoslama konular. Buyurun video dostlar. Moskova Times'ın haberi: Rusya ve Belarus Zapat 2025 askeri tatbikatına başladı. Rusya Belarus bu tatbikata başladı. Birileri acil durum ilan etti. Kim? Baltık ülkeleri Litvanya ve Estonya. O? Neden ki? Zapat 2025. Yani Batı 2025 tatbikatı. Hedef Batı. Batı, Rusya, Belarus'ta fena bile elendi. Estonya ve Litvanya hava sahasını Belarus Rus uçaklarına kapattı. Hani olası bir şekilde Rus uçağı, Belarus uçağı buradan uçup da Litvanya ve Estonya hava sahasına girerse, Litvanya ve Estonya ne yapacaklar? Vurup düşürecekler mi Rus uçağını, Belarus uçağını? Öyle bir şey. Yani ne derler? Yemez. Ya da yer mi? Artık o da onların bileceği iş. Ama Rusya kapıda bekliyor. Rusya Belarus'ta bir şeyleri deniyor. Zapat 2025, Batı 2025 tatbikatı buraları iyice tedirgin etti. Peki şurası neresi? Küçücük bir yer var şurada. Ne küçücük, kocaman bir yer. Kaliningrad. Rusya'nın Avrupa'da bulunan tek Rus toprağı Kaliningrad. Baltık Denizi'nin kenarında, Litvanya ve Polonya'nın arasında. Bakalım. Nepal, Black Rock. Nepal'de eylemciler, göstericiler sağı solu yakıyor, yıkıyor. Nepal Meclisi'ni, Nepal Başbakanlığını, bakanlıkları yakıyorlar, yıkıyorlar. Hükümet istifa etti, başbakan istifa etti. Bakanları bulup dövüyorlar ve hatta ki bakanları bulup dinlene dinlene dövüyorlar. 3 gün boyunca, 4 gün boyunca bakanları toplamışlar, dövüyorlar, dinleniyorlar, gene dövüyorlar. Öyle bir durum var Nepal'de. Ortalık allak bullak. Ordu olaylara müdahale etmek için sahada ama tam bir müdahale şu an söz konusu değil. Ve Nepal'de bulunan, dediğim gibi, eylemcilerin giydiği tişörtte bir yazı dikkat çekti ve bunu Çin basını böyle paylaştı. Tişörtün üzerinde Black Rock yazısı. Yani olay ne Çin ne Hindistan. Olay bambaşka.
Nepal neredeydi? Yine o haritamızı açalım. Meşhur haritamızı. Nepal burada. Yukarıda Çin, aşağıda Hindistan. Şimdi Nepal'de Hindistan fikriyle adım atanlar, Çin fikriyle adım atanlar var. Fakat Nepal'de Çin hegemonyasına karşı Amerikan darbesi diyeceğimiz bir adım bu. BlackRock. Amerikalı o küresel fonlama şirketi ki trilyon dolarları yöneten bir şirket. Ve şimdi Amerika Nepal'de Çin destekli hükümete karşı turuncu devrim yapıyor. Nepal'de devrilen hükümet sevgili dostlar komünist bir hükümet. Solcuların bulunduğu bir hükümet, komünist bir hükümet Nepal'de işte hükümetteydi. Şimdi Nepal'de sözde Z kuşağı diyorlar ama arka planda BlackRock, CIA'in, Amerika'nın karıştırdığı gruplar, Çin'i destekleyen solcu grup, komünist grup devrildi. İlerleyen süreçte daha da bu kavga bakalım ne olacak ama Nepal'de Amerikan darbesi. Netanyahu Trump'ı sıkıştıran sıkıştırana. Nasıl ya? Ne oluyor? Amerikan basını, Amerikan kamuoyunda iddia aynen şu şekilde. Mossad ajanları Trump'ın başkanlık aracına cihaz yerleştirirken başkanlık korumaları tarafından yakalandı. İddia böyle. Boh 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 olaya bak. Aynen şunu yazıyorlar. Son dakika. Trump'ın gizli servisi başkanlık korumaları acil müdahale araçlarına iki ayrı olayda elektronik cihazlar yerleştiren İsrail casuslarını yakaladı. Yani sarayda, başkanlık sarayında acil müdahale araçları var. Hemen o araçlara binip bir yere gidilebilir ya da kaçılabilir başkan tarafından. O araçlara gizlice İsrailli casuslar, mutlaka bunlar Amerikan askeridir. Amerikan istihbaratındandır. Amerikan korumasıdır. Yani birbirlerini yakalıyorlar. Yakalandı. Netanyahu benim bir bilgim yok. Haberim yok. Yok biz öyle bir şey yapmayız. Hı? Şeytan yahu. Trump, ulan şunlardan nasıl kurtulacağım ben? Bunlara ne yapayım ki bunları böyle köşeye sıkıştırayım, kurtulayım. Ha bu da iyi bir meret değil. Al birini vur ötekine. Ama işte hani efendi işler diyoruz ya. Şimdi Eylül ayındaki görüşme, Sayın Erdoğan-Trump görüşmesi birçok düğümü çözecektir. Belki de İsrail düğümü de bu süreçte, Suriye düğümü de bu süreçte sağlam şekilde çözülecektir. Trump'ın en güvendiği adamı, sağ kolu, sosyal medyada onu destekleyen adam daha geçtiğimiz günlerde biz bir şey bilmiyoruz, biz bir şey yapmadık dediği, aha bunlar tarafından dış. Trump artık cam fanus arkasında konuşma yapıyor, açıklama yapıyor. Mitinglere katılıyor. İyice birbirlerine giriyorlar. Girin, yiyin, yiyin birbirinizi.
Orta Doğu, İsrail, Türkiye, Amerika, işte yaşanan süreçler ve Sayın Erdoğan'a bir ziyaret. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a Kudüs Rum Ortodoks Patriği tarafından ziyaret gerçekleştirildi. Kudüs Rum Patrikliği bir heyet olaraktan Türkiye'ye geldi. Sayın Erdoğan'la görüşme yaptılar ve hediye ettikleri herhalde ferman bu. Yani okuyamıyoruz. Osmanlıca yazan bir ferman, sanırım Kudüs'ün kontrolü, sanırım Kudüs'te bulunan işte bu Ortodoks kilisesi, Yahudi mabetleri falan, Osmanlı o zaman hepsine bu tür fermanlar göndererek ibadetlerini yapması, rahatça, serbestçe yapmaları gerektiğini bildiren, onlara özgürlüğünü bildiren fermanlar gönderirdi. Onun için ecdadımız zamanında, Osmanlı zamanında tüm milletler bizim kontrolümüz altında, bizim himayemiz altında huzurla, güvenle yaşarlar, ibadetlerini yaparlardı. Herhalde onu bildiren bir ferman diyelim. Diğer taraftan Sayın Erdoğan'a bir plaket daha verdiler. Üzerinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yazıyor. Kudüs'ten Patriklik işte. Onu gösteren burada Mescid-i Aksa, Kubbetü Sahra bu. Aslında Mescid-i Aksa yan tarafta bulunan yer. Kubbetü Sahra ise Peygamber Efendimizin miraca yükseldiği yere yapılan camimsi yapı. Altın kubbeli. Bunu verdi. Heyetler arası görüşme. Sayın Hakan Fidan da toplantıya katıldı. Tabi reis biraz yorgun duruyor. Sıkıntı büyük. Katar'a saldırı gerçekleştirildi. Ziyonlarla, İsrail'le her an bir çatışmanın eşiğindeyiz. Devlet yükü ağırdır. Biz bir ailemizin içinde, çoluğumuz çocuğumuz işte, yani bizim kendi içimizde yaşadığımız sıkıntılar, sorunlar, işte orası aradı, burası aradı, şunu yapma, bunu etme falan. Biz zor bunları yapıyoruz. Düşünün ki bir devleti yönetme ne kadar, ne kadar, ne kadar, ne kadar, ne kadar zordur. Allah kolay getirsin. Devletim var olsun, milletim sağ olsun. Kudüs'ten Türkiye'ye önemli bir ve anlamlı bir ziyaret. Biz Türk devletinin himayesini istiyoruz. Biz Türk devletini destekliyoruz minvalinde bir ziyaret olarak bunu yorumluyoruz. Tam da bu ziyaret Fener Rum Patriği'nin Amerika'ya, Beyaz Saray'a gitmesi öncesi yapılan bir ziyaret, anlamlı. Fener Rum Patriği Amerika'ya gidecek, Trump'la görüşecek. Kudüs Patriği de Türkiye'ye geldi. Hadi bakalım. Katar, Amerika'dan 150 milyar dolarlık yatırımını geri çekme tehdidinde bulundu. Ne oluyor? Katar'a yapılan İsrail saldırısı pervasızca. Uluslararası hukuk mukuk guguk. Dahan yok. Amerika'nın İsrail'i daha da savunmaya yönelik adımlar atarsa, Amerika İsrail'in bu pervasızca saldırılarının devam etmesinin önünü açacak yönde adımlar atmaya devam ederse, İsrail'i cezalandırmazsa Katar Amerika'da 150 milyar dolar değerindeki Boeing uçağı alımını iptal edecek. Askıya alacak.
150 milyar dolarlık sipariş vermişti Boeing'den Katar. Bu 3 aşağı 5 yukarı Amerika'da aslında bir böyle küçük bir sallantı yapabilir. Sebep, Amerikan şirketleri bu 150 milyar dolarlık uçak alımında bir sürü kişi çalıştırıyor. 250 bin kişiye yakın insan işsiz kalabilir Amerika'da bir anda. Hadi bakalım. Katar'da yarın İslam İşbirliği Zirvesi acil toplanıyor. Konu Katar ve İslam ülkelerine ve diğer ülkelere yapılan İsrail'in sınırsız saldırıları. Yarın Katar'ın başkenti Doha'da bu zirve toplanacak. İsrail'in Katar'a yönelik saldırısının ardından bu saldırıya yanıt olarak birçok Arap ve Müslüman ülkesi İsrail ile ilişkileri sonlandırabilir. Tabi gözler Sayın Erdoğan'da. Şimdi burada esas noktada Türkiye, Katar, Mısır, Suudi Arabistan. Şu Ürdün aradan çıkarın, bu gereksiz bir şey. Bu zaten dekmeye yeti. Bunun yerine Ahmet Şara olacak. Bunu da çıkarın. Filistin esas başındaki bela bu, sıkıntı bu. Tam bir birliktelik sağlanırsa, İsrail'e karşı çok güçlü bir yanıt serisi oluşturulursa ve arkadaki Pakistan Başkanı şunu öne almak lazım. Aha şunu atın şu zımbırtoyu aradan. Tam bir birliktelik oluşturulursa o zaman İsrail, Amerika titrer. Peki nasıl bir birliktelik? İslam NATO'su. Türk İslam NATO'su. Türkiye'nin önderliğinde, Türkiye'nin, Mısır'ın, Katar'ın, Suudi Arabistan'ın. Suudi Arabistan Arap ülkeleri içinde etkili bir ülke. Ne kadar da Amerika'nın istediği şekilde adımlar atsalar da maalesef Arap ülkelerinin hemen hemen hepsi bu şekilde adım atıyor. Katar atmadı diye zaten Amerika aslında İsrail üzerinden Katar'ın kulağını çekmeye çalışıyor. Olay bu. Katar tamamen Türkiye'nin yanında. Türkiye ile beraber. Şu üçlü Türkiye, Pakistan, Katar. Ve tabii ki can kardeş Azerbaycan. Azerbaycan Başkanı nerede? Sayın Aliyev zirvede yok muydu? Bu tabii fotoğraf eski bir fotoğraf. Önceki bir fotoğraf. Göremedim. Belki temsilcisini göndermiştir. Şimdi bu zirvede eğer ki bir İslam NATO'su, Türk İslam NATO'su şemsiyesi oluşturacak yönde bir karar alınırsa o zaman birileri zıp zıp etmeye daha da sağlam başlayacaktır. Fakat ilk etapta bu mümkün değil. Biz ne varsa bizde var. Ne varsa bu 3 artı can kardeş Azerbaycan bizde var. Ve Mısır önemli bir çağrı geldi. Sisi, NATO, İslam NATO'su oluşturalım çağrısı geldi. İsrail'in eski başkanı, İsrail'in muhalefet lideri İsraillere çağrıda bulundu. İsrail hükümeti mahvoluyor. İsrail hükümeti bölgede yalnızlaşıyor. Hiçbir ülkeyle ilişkisi kalmayacak. Ve hatta ki Amerika'da bizi atacak, yapayalnız kalacağız.
Bu sorumsuz hükümet Netanyahu hükümetinden bir an önce kurtulmalıyız. Yoksa İsrail için çok geç olacak minvalinde çağrı. İsrail, Arap ülkeleriyle yani Birleşik Arap Emirlikleri ile Bahreyn'le normalleşme adımlarını atan İbrahim Antlaşması imza atmıştı. Hepsi askıya alınacak ve Mısır'ın çağrısıyla İslam NATO'su kurulsun. Biz de kendi gücümüzü oluşturalım. Bir Türk İslam, Türk Arap gücü oluşturulsun çağrısı İsrail'de büyük şok etkisi yaptı. Ula Sisi, bu da hani çok da bizi sevdiğinden değil, kendi menfaatini düşünüyor, kendi geleceğini düşünüyor. Fakat şu var, Mısır'da Türkiye'yi seven, Türkleri seven çokça kardeşimiz var. Maalesef sesi bastırılıyor onların. Çünkü darbeci Sisi var. Onun yönetimi bastırıyor ama Sisi de artık Türkiye'yi daha da fazla karşısına alacak, Katar'ı daha fazla karşısına alacak adımlar atamaz. Mısır'ın kendi içinde bir yükselen ses var, baskı var. O da Türkiye ile Katar'la birleş, gücünü birleştir. Bu Ziyonlara karşı beraber adım at baskısı. Hadi bakalım Sisi, böyle devam et. Sen de Netanyahu'yu deviriyorsan devir. Deviriyorsan devir, yoksa biz topunuzu devireceğiz. Tam da bu çıkışla beraber Mısır Dışişleri Bakanı kritik telefon görüşmelerinde bulundu. Türkiye Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan, Pakistan Dışişleri Bakanı ve Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı ile görüşme yapan Mısır Dışişleri Bakanı ortak bir İslam NATO'su kurulması konusu ele alındı. Arap basını haberini görüyorsunuz. Ortak bir İslam NATO'su. Mısır büyük bir güç. 100 milyonluk bir ülke ve Mısır Arap ülkeleri içinde ordusu en güçlü ülke ama yani ordusunu yönetemiyor. Kurmay zekası yok. Kurmay kabiliyeti yok. Kahraman Türk ordusu kurmay zekası, kurmay kabiliyeti bunların hepsini yönetir. Biz hepsini kontrol altında böyle biz hepsiyle beraber işbirliğimizi arttırırsak Türk kurmayı bunların hepsini yönetir. Güzel, çok düzenli bir İslam ordusu, Türk İslam ordusu oluşturur. Hadi bakalım. Mısır'dan bu teklif önemli. Şu da deniyor. Mısır bu teklifi yaparak işte Gazze'yi boşaltacak falan, İsrail'e kucak açacak. Türkiye'nin içinde olduğu hiçbir denklemde bu asla asla hayat bulamaz. Ha Mısır bir İslam ordusu oluşturalım, bir İslam NATO'su oluşturalım deyip de Türkiye'yi aramasaydı o zaman tamam bir hinlik pinlik var derdim. Ve inanılmaz haberler geliyor İsrail basınında, İsrail kamuoyunda Netanyahu'yu durdurun baskısı. Yani İsrailler kendi içinde, Ziyonlar kendi içinde durdurun şu adamı diyor. Durdurun şu Ziyon'u diyor. İsrail'in içinde bölünmüşlük var ya. Bir taraf Ziyonlar, aha bunlar gibi. Bir taraf ise ya bunların yanında değil.
Şimdi İsrail kamuoyunda Netanyahu'ya inanılmaz bir baskı ve kamuoyu oluşturuyorlar. İsrail Haaretz gazetesi yapılan haberde Netanyahu eğer ki Katar'dan sonra Türkiye'de bulunan Hamas yetkililerine bir saldırı girişiminde dahi bulunma noktasına adım atarsa bu öngörülemez, büyük, çok büyük bir felaket olacaktır. Ve böyle bir senaryo Orta Doğu'da ilave bir çatışmayı geçtik, tüm dünyayı etkileyen, Avrupa'dan Amerika'ya, Rusya'ya, Çin'e her tarafı etkileyen çok büyük bir çatışmanın önünü açacaktır. Türkler inanılmaz derecede bileğlendi. Türkler inanılmaz derecede öfkeli ve böyle bir girişimde Türk ordusu üzerimizden buldozer gibi gelip geçer, ezip geçer. Bizi Amerika bile, İngiltere bile kurtaramaz diyor Ziyon basını. Yani Ziyon basını bizi sevdiğinden değil ha. Bu çok hızlı gidiyor. Bu Ziyon çok hızlı hareket ediyor. Çok acele ediyor. Cehennem bizim başımıza yağacak. Biz cennet krallığını kurmaya çalışırken cehennem bizim başımıza gelecek. Mahvolacağız, tarih olacağız diyor. Onun için yavaşlayalım, zamana yayalım. Yani yöntem değiştiriyorlar. Yöntem farklılığı. Biz hazırız. Hazırız. İran kamuoyunda paylaşılan bir fotoğraf. Birleşik İslam Devletleri haritası. Birleşik İslam Devletleri. Tabi burada koyu yeşil olan yer Şia. Şia mezhebine sahip yerleri işaretlemiş. Açık yeşil olan yerler ise Sünni. Yani burada harita böyle gösteriyor. Aha da harita paylaşımı. Bazı yerler hatalı olsa da harita böyle. 3 aşağı 5 yukarı böyle. Irak'ta Şia bölgesi, İran'da Sünni bölgeleri de var. Azerbaycan'ı komple Şia göstermiş ama Azerbaycan komple Şia değil herhalde, öyle biliyorum ben. Zaten can kardeş Azerbaycan, onlardan ayrı tutuyoruz biz. İran'dan ayrı tutuyoruz. Burası Güney Azerbaycan, orayı da ayrı tutuyoruz İran'dan. Onlar istediği kadar koyu yeşil işaretlesinler. Biz zaten mezhebe bakmıyoruz. Biz oradaki Türk kardeşlerimizle beraber, oradaki Arap kardeşlerimizle beraber, oradaki Kürt kardeşlerimizle beraber bizi seven, sayan, destekleyen, Müslüman olsun olmasın fark etmez. Her milletten, her dilden insanla birliğimiz, beraberliğimiz vardır. Böyle bir coğrafya neden olmasın? Hani hep diyorum ya, Büyük Türkistan Birliği, Büyük Türkistan coğrafyası, Türkiye Birleşik Devletleri, Türk İslam Devletleri artık nasıl adlandırılırsa büyük bir yapı Türkiye'nin önderliğinde oluşturulacaktır Allah'ın izniyle. Ama bu İran bunu değil, İran'la değil. Çünkü İran sıkıntılı, İran Yemen'i karıştıran, Irak'ı karıştıran, Suriye'yi karıştıran, Lübnan'ı karıştıran İran'la değil.
Ve Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı sert çıkış, anlamlı çıkış, önemli çıkış. İsrail'e karşı, Ziyonlara karşı bölgemize sınırlar kanla yeniden çizilmek istenirken böl, parçala, yönet oyununun tekrar sahnelenmesine rıza göstermeyeceğiz. Vaat edilmiş topraklar hezeyanıyla hareket edenler ister kabul etsin ister etmesin, bölgemizin geleceğinde terör ve teröre üzerinden yayılmacılığa yer yoktur. İnşallah olmayacaktır. Evelallah bizim hem kardeşliğimiz hem de asırlara sari tecrübemiz her türlü oyunu bozacak, her türlü sorunu aşacak kudret ve kuvvete sahiptir. Türkler, Kürtler, Araplar nasıl 1000 yıldır yan yana yaşıyorsak yine bir ve beraber olmaya, aynı gökyüzünün altında kardeşçe yaşamaya devam edeceğiz dedi Sayın Erdoğan. Ey Ziyon, ey İsrail! O kudret ve güce sahibiz Allah'ın izniyle. Sen ağaç arkası ara. Ve İran basınından ilginç bir paylaşım, önemli bir paylaşım. Türkiye hava sahasını ihlal ederse bir Amerikan F-35'ini düşüren ilk ülke Türkler olacaktır. İsrail savaş uçağı Türk hava sahasını ihlal ederse bir F-35'i düşüren ilk ülke Türkiye olacaktır diyor İran basını. Evet, çok ilginç bir detay, çok ilginç bir haber, önemli bir haber. Neden? Daha önce Rus jetini İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ve hatta ki Soğuk Savaş'tan bu yana bir Rus savaş uçağını düşüren tek ülke Türkiye. Şimdi aynen söylenen şu. İsrail bu zihniyette devam ederse Türkiye muhtemelen bir F-35'i düşüren ilk ülke olacaktır. Kaçarları yok. Tıpalar, pambıklar hazır. Gereken gerektiği yerde yapılacaktır. Düşürürüz. Korallarımız, siperlerimiz, hisarlarımız, onlar bunlar şunlar hazır. Daha bildiğimiz bunlar, bilmediğimiz neler var neler. Ve dahi zaten böyle bir durum, İsrail'in böyle bir cesaret göstermesi, böyle bir çılgınlık yapması demek, İsrail'in tarih sayfasından silinmesi demek. Türk ordusu artık Kudüs sokaklarında devriye etmeye başlar. Kudüs'te, Mescid-i Aksa'da Türk ordusu oranın yönetimini alıp orada barış gücü olaraktan bulunmaya başlar. Bunun şakası yok. Ve dahi bulunacağız da Allah'ın izniyle. Ve Milli Savunma Bakanlığı'nın anlamlı, önemli, kritik paylaşımı. Albayrağın gölgesinde Mehmetçik daima ileri.
Her daim ileri. Hazır, daim hazır. Sefer bizden, zafer Allah'tan. Haberler, haberler üstüne haberleri sizler için takip etmeye, kovalamaya, incelemeye, araştırmaya, anlatmaya ve aktarmaya devam edeceğim inşallah. Bizler ki o büyük günün gölgesinde, bizler ki o büyük günün hazırlığı içinde rahat, güzel, müreffeh, daha müreffeh günlere o hazırlığın içinde bir hayalle, bir idealle yolumuza bakmaya devam edeceğiz. İlahi kelimetullah yolunda hedef Kızılelma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin, Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.